Merhabalar, Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün çok güzel, çok lezzetli bir tarifim olacak. Sizlerle bu tarifimi paylaşacağım. Bir adet orta boy soğanımı ince ince doğruyorum. Lazanya tarifi olacak. Bilmiyorum daha önce lazanya denediniz mi hiç? Ama ben sık sık yaparım bu tarifi. Oldukça da severek tükettiğimiz tarifler arasında yer alır. Sizlere de şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir tane soğanı doğradıktan sonra 2 diş sarımsağımı da hemen rendeliyorum. Tahtanın kenarında. Daha sonra tencerenin içerisine yarım çay bardağı yemeklik yağımı alıyorum. Üzerine doğradığım soğanımı ilave ediyorum. Soğanımı biraz kavurduktan sonra üzerine ortalama 500 gram kıyma kullandım. Ben karışık kıyma kullandım. Hem kuzu kıyma hem dana kıyma. Kuzu kıyma sevmiyorsanız sadece dana kıyma da kullanabilirsiniz. Ben karışık tercih ettim. Onu söylemek istiyorum. Şöyle kıymamı da güzelce kavuracağım ve karıştırarak boncuk boncuk tane tane olmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum. Domates salçasını da kavuracağım. Birazcık kokusunun çıkmasını sağlayacağım. Salçayı kavurmak çok önemli çünkü inanın yemeğiniz daha lezzetli olacaktır. Onun için biraz kavurmak gerekiyor. Bir adet büyük boy domates doğradım arkadaşlar. Domatesimi küp küp doğradım. Kıymanın üzerine aktardım. 2 diş sarımsağımı da içerisine ilave ediyorum. Onları da karıştıracağım. Biraz kavurduktan sonra toz biber kullandım. Kırmızı toz biber. Dilerseniz acısından, dilerseniz tatlısından kullanabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım çay bardağı miktarı da su ilavesi yaptım. Bir tatlı kaşığı miktarı tuz ilavesi yaptım. Biraz kavurduktan sonra kıymalı harcımız hazır. Bir kenara alalım, bekletelim. Uygun bir tencerenin içerisine su alalım. Ardından bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptım. Kaynayan suyun içerisine makarna yapraklarımı teker teker ilave ediyorum. Birkaç dakika kaynatmamız yeterli. Bunu nasıl kontrol edebiliriz? Yumuşayıp katlarken kırılmayacak şekilde oluyorsa tamamdır bu işlem. Eğer daha erken alırsanız rulo yaparken kırılacaktır. Onun için haşlama süresi her makarnanın çeşidine, cinsine göre değişebilir. Şöyle dokunduğumuzda kırılmıyorsa eğer tamamdır. Hemen suyun içerisinden alıyorum arkadaşlar.
Daha sonra tekrar aynı işlemi yapıyorum. Makarnalar bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Sıra geldi beşamel sosumuzu hazırlamaya. 2 yemek kaşığı dolu dolu, buna 2,5 da diyebiliriz. Dolu dolu tereyağını uygun bir tavanın içerisine alıyorum arkadaşlar. Şöyle eriteceğim. Eritmiş olduğum yağın üzerine unu ilave ediyorum. Bir çırpıcı yardımıyla sürekli karıştırarak hem unu kavurmuş oluyorum hem topaklaşmamasını sağlıyorum. Çok az bir tuz atıyorum. Yani yarım çay kaşığı diyebiliriz. Sütünü ilave ederken karıştırma işlemini sürekli olmak kaydıyla devam edelim. Kıvam bulana kadar da kaynatıyorum arkadaşlar. Üzerine bir çay kaşığı miktarı karabiber ilavesi yaptıktan sonra sosumuz da hazır. Şimdi sıra geldi artık son aşamasına. Hazırlamış olduğumuz sosumuzdan bir kaşık yardımıyla ince tabaka olacak şekilde makarnanın üzerine seriyorum. Ardından bir kaşık miktarı da kıymalı harçtan koyuyorum arkadaşlar. Bu arada tepsinin alt tabanına da biraz kıyma yerleştirelim. Lazanyalar tabana yapışmasın arkadaşlar. Bu da önemli bir detay. Şimdi ufak ufak hemen ufak hareketlerle şöyle narince katlayalım. Rulo şeklini verelim. Gördüğünüz gibi olacak arkadaşlar. Bir tane tekrar göstermek istiyorum. Bir kaşık miktarı sostan makarnanın üzerine seriyorum. Biraz da kıymadan koyuyorum. Daha sonrasında rulo yapıyorum. Bu aşamada belirttiğim gibi haşlama çok önemli. Eğer ki yeterince haşlanmamış olsaydı bu aşamayı yaparken makarnamız kırılmış olacaktı. O yüzden haşlarken yumuşak olmasına dikkat edin arkadaşlar. İnanılmaz derecede çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Sizlere şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Davet sofralarınızı şenlendirecek bir tarif. Tabii ki ben bu tarifi çok sık yaparım. Ev halkı olarak çok severek tükettiğimiz tarifler arasındadır. Börek desem börek değil, daha lezzetli. Makarna desem makarna değil, daha çok lezzetli. Bu çok şahane bir tarif. Bütün makarnalarıma bu işlemi uygulayacağım.
Videomun bu kısmını hızlandırarak geçtim. Sizler de sıkılmadan izleyebilirsiniz. Videolarımı hazırlarken mümkün mertebe süresini kısa tutmaya, detayları daha da çok vermeye çalışıyorum. Elimden geldikçe arkadaşlar. Bir borcamımızı tamamladık. Geri kalan kısmını küçük bir borcama tekrar hazırlayacağım. Yine onun da alt tabanına kıyma yerleştiriyorum. Eğer ki kişi sayısı az ise bu tarifin yarısını uygulayarak yapabilirsiniz. Makarnanın yarısını haşlayabilirsiniz. Diğer verdiğim sosların da kıymalı harcın ve beşamel sosun da yarı malzemesini kullanarak aynı şekilde tarifi uygulayabilirsiniz. Yarı kısmını pişirmiş olursunuz. Diğer yarısını da daha sonra arzu ettiğiniz zaman pişirirsiniz. Bu size çok gelebilir. Belki bazı aileler daha az kişi olabiliyor arkadaşlar. Çünkü daha önceki yaptığım yemeklerde, yorumlarda da sormuşsunuz. Hani az sayıda kişiysek ne yapalım diye. Bu tarz yorumlarda geliyor haklı olarak. Uygulamak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi makarnanın yarısını haşlarsınız. O şekilde devam edersiniz. Bir büyük bir küçük borcam hazırladım arkadaşlar. Geri kalan kıymayı da üzerine ince bir tabaka halinde seriyorum. Şu anda fırını hazırladım. Fırınım 200 derecede alt üst ayarda ısındı. Geri kalan beşamel sosunu da aynı şekilde üzerine ilave ediyorum. Her yerine gelecek şekilde gördüğünüz gibi şöyle ince bir tabaka halinde her ikisini de pay ediyorum. Daha sonra üzerine bolca rendelenmiş kaşarla fırına süreceğim. Rendelediğim kaşarı da üzerine bolca seriyorum. Güzelce kızarana kadar fırında pişireceğim. Yani kaşarların erimesini sağlayacağım arkadaşlar. Şöyle kızarmasını sağlayacağım. Zaten içindeki malzememiz yeterince pişmiş. Şimdi hazır, hemen fırına yolluyorum. Lazanyalarımız fırından çıktı. Kaşarı güzelce erimiş, üstü güzelce kızarmış. Tam istediğim buydu. Son halini de sizlere gösterdikten sonra servis için hazırlayacağım. Oldukça keyifli bir tarif arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu tarifimi deneyin. Hem çok lezzetli hem çok güzel bir tarif. Davet sofralarınızda keyifle ikram edebileceğiniz bir tarif diye düşünüyorum.
Şöyle sizlere dokusunu da göstermek istiyorum. Görüntü itibariyle, lezzet itibariyle kesinlikle sofralara renk katacağını düşünüyorum, lezzet katacağını düşünüyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz eğer beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Yaptığım yeni paylaşımlarımdan ilk sizin haberiniz olur arkadaşlar. Bu ve bunun gibi birçok farklı tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Oradaki tariflerimden de faydalanabilirsiniz. Yine güzel bir tarifin sonuna geldik arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.